Sürgün edildik. Sonunda canım köşkten sürgün edildik işte. Ama hep söyledim. Yapma dedim. Koca değil Karun dedim. Eziyet etmeyeceksin. El üstüne tutacaksın dedim. O karnındakine güvenme. Yakayı ele verirsen seni o bile kurtaramaz dedim. Dedim ama dinletemedim.
Annem kıydı bana. Annem kendi elleriyle kıydı bana ya.
Sen daha dur. O karnındaki emaneti alsınlar. Bak o zaman Agah Bey nasıl kıyacak. O bebek bir doğsun. Doğduğu gibi alacaklar elinden. Öyle bir tekmeyi vuracaklar ki bize. Değil köşkü, bizi tıktıkları bu üç oda salonu, köşkün müştemelatını bile bir daha rüyamızda göremeyeceğiz, bir daha. Allah'ım neydi başımıza gelen? Neydi başımıza gelen?
Kızım o benim, kızım. Aynı senin gibi. Atsam atamam, satsam satamam. Ben ona kızar, dövünürüm ama onu yüreğimden, bağrımdan söküp atamam. Anneler de yanlış yapar bazen. Ben sana yanlış yaptım. Söylediklerin o kadar ağır geldi ki, ciğerimi öyle yaktı ki. Dinlemek istemedim. Duymazdan geldim. Konduramadım ben kızıma. O dediklerini konduramadım.
Ta ki gözünle görene kadar değil mi anne?
Affet kızım. Affet. Ve söyle. Hepsi bu kadar mı? Ceren'in yaptıkları yüzünden mi alıp kaçtın kocasını? Anlatırsan inanmayız diye mi? Karnındaki bebeğe yazık olur diye mi?
Agah Bey'e de böyle söyledin değil mi? O yüzden açtı kapısını bize. O yüzden öptürdü elini.
Ne dediysem o. Eksiği yok, fazlası yok. Sen bu yüzden yaptın bu işi. Kardeşinin başını yakamadın, Nedim'e de gözünü yumamadın. Bunun için alıp gittin onu. Dahası var mı? Dahası var mı kızım?
İyi geceler anne.
Var. Var. Bu evde başka bir şey var.
Bugün Ceren'in yaşadıkları, yaşadığı her şey. Yarın bizim yaşayacaklarımızın yanında hiçbir şey. O kız Nedim'e yaptıkları yüzünden cezalandırıldı ama o ceza ne ki? Bugün Ceren'in üzerine düşen babanın öfkesinin gölgesi. Sadece gölgesi. Ve biz oğlum, sen ve ben zamanı geldiğinde o gölgenin altında ezileceğiz.
Dahası bende anne. Dahası bende.
Evet. Cezamızı baban verecek. Ama sonumuz karının elinden olacak.
Ne yapıyorsun babaanne?
Ne yapacağım? Giysilerini çıkartıyorum. Aa, iyilik de yaramıyor.
Bırak, bırak. İstemiyorum ya, istemiyorum.
Bak hiç uğraşamam seninle. Zaten o koca köşkten sonra bana burada sıkıntılar basıyor. Bir de seninle uğraşamam. Senin de nazın bana geçiyor. Ne oldu? Yine konulduk kapıya. Millet köşkte, zevkte, sefada, bir de bizim halimize bak. Bir de akşama kadar uğraştıklarımıza bak. Neyse, hadi ben yatıyorum. Sen de yat. Yarın bir çaresine bakarız.
Beni böyle bir kenara atıp kurtulamayacaklar. Sığıntı gibi köşkten uzakta yaşamayacağım ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.